Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce mi? Saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çiftinden yeni görüntüler geldi. Yakışıklı önce İbrahim Çelik oldu. Bir kolay ikilisi. Bodrum'da otelin açılışına katıldıkları e, görüntülendi birlikte bu görüntüleri ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız sana bizim dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayın. İlk yeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.